Selam dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün çok güzel bir otele geldim. Ee, plaj kısmında e, bu şekilde localar var arkadaşlar. Sizlere bir şurayı göstereyim. Az önce şurada denize girdim. Güzel balıklar gördüm. Kefaller var, sargozlar var, sarpalar var. Ondan sonra sokar balıkları var. Hemen ben de bir olta atacağım, bakalım burada güzel balıklar yakalayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu görmüş olduğunuz kayalık bölgeye atacağım. Benim klasik takımlarımı kullanacağız, şamandıralı. Rastgele diyorum. Hadi bakalım, şimdi alıyoruz balığımızı. Hadi bakalım ne geleceksin? Çok merak ediyorum. Sokarlar diğer balıklara göre biraz daha agresif oluyor dostlar. Sokar atlayabilir. Hop hop hop, aldım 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 arkadaşlar. Bir sokar baskısı bu. Of. Evet. Güzel boy bir sokar geliyor arkadaşlar. Harika. Kocaman bir sokar. Evet. Evet. Şimdi sokar balığında aparatınızın olması lazım dostlar mutlaka. Elinize zarar vermemesi için. Çünkü bu balığın bildiğiniz gibi iğneleri zehirli. Ciddi anlamda acıtır yani. Ben size şöyle balığı da göstereyim. Harika bir balık. Muhteşem. Hadi bakalım ava devam. Hadi kovaya ilk balık. Hoppa. Evet, güzel boy bir sokar. Harika. Harikasın be. Ya ne güzel balıksın. Ya ne güzel balıksın.
Yakaladık. Çıkardım. Sizlere de göstereyim balığı. Harika bir sokar. Hadi bakalım kovaya. Evet, güzel bir kefal geliyor. Evet, kefal değil, gopez. Harika bir gopez. Gel bakayım canım. Of, çok sevdiğim bir balıksın ya. Harika. Harika bir balık. Şimdi kurtaralım. Dostlar, burada balığımız. Hadi bakalım. Kovaya gidiyoruz. Hoppa. Arkadaşlar, çapariye Kıbrıs gibi sarma yaptım. Öyle deniyorum. Gopez de olduğu için. Hop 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 aldık. Aldık aldık. Ah, kaçırdım be. Hop hop aldık arkadaşlar. Aldık. Gel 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 gel. Gopez gel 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 gel. Hoppa. Harika. <laughs> Dur dur. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Evet dostlar. Balığımızı aldık. Kovaya gidiyoruz. Hop. Evet arkadaşlar. Çaparimizi yüzey Kıbrıs'ı gibi yaptım. Eninde sonunda bir yerlerden takılıyorlar. Hop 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 aldık. Wow. Harika. Güzel bir gopez. Çok güzelsin be. Gel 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 gel. Hoppa. Evet dostlar, harikasın. Evet, balıkları gördüm arkadaşlar. Direkt üstlerinde şu anda. Hadi bakayım. Hop hop aldım. Aldım arkadaşlar. Harika. Gel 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 gel. Gel, çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin ya. Hadi bakalım. Hoppa. Müthiş. Sen ne güzel bir balıksın ya. Sen ne güzel bir balıksın. Evet arkadaşlar. Şimdi kovaya. Balıklar nerede? Heh, gördüm balıkları. Oradan ayrılmayın. Hoppa. Hemen toplandılar başına. Karmaşanın içerisinde mutlaka birisi takılıyor.
Hop, aldık. Aldık arkadaşlar. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel dostum gel. Müthişsin ya. Müthişsin. Gel benim kupesim gel. Hoppa. Arkadaşlar balığımız burada. Şimdi kovaya gönderiyorum. Hadi bakalım. Hoppa. Evet, bir tane daha. Hop, bu neymiş? Bu da kefal. Bu da kefal. Evet. Hop. Aldım. Hoppa. Evet. Çok güzel bir sokar. Yok, bu böyle oluyor. Biraz daha büyükleri olabiliyor. Bu balık çok büyümüyor zaten. Evet, çok güzel bir sokar yakaladık arkadaşlar. Size bir göstereyim. Şöyle harika bir balık. Evet. Şimdi bunu kovamıza atacağız. Hoppa, harika bir kefal. Evet arkadaşlar. Bu da güzel bir kefal. Çok güzel bir kefal. Balığımız burada. Hadi bakalım. Şimdi biraz büyükleri gelsin istediğim için ekmeği biraz büyütüyorum dostlar. Evet. <coughs> Şimdi burada ayarlı şamandıra kullanıyoruz arkadaşlar. Mecburuz yani. Yoksa anında takılır hemen. Takılmaması için. Hop. Ki nitekim birisi orada takmış görüyorum. Hop. Hop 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 hop. Gel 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 gel. Gel gel. Büyüksün. Aynen. Nesin bakayım?
Evet arkadaşlar, sokarımızı aldık. Harika bir siyah sokar. Muhteşem. Hadi bakalım, ava devam. Arkadaşlar büyük bir sokar geliyor. Gel bakalım. Hoppa, harika. Çok güzel bir sokar. Siyah sokar. Çok güzel bir balık. Hadi bakalım rastgele. Balığı bekliyoruz. Buradan beni görebilme şansları hiç yok neredeyse dostlar. O sebeple rahatlıkla balıkları alıyorum. Hop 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 hop. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar bu balık bayağı basıyor ya. Of of of. Harika. Güzel bir sokar. Evet. Müthiş. Çok güzel bir balık. Yandan yakalandı. O yüzden de bayağı baskıyı hissettim. Evet, harika. Ava devam. Kocaman bir şey maşallah. Evet. Arkadaşlar bir tane daha sokar geldi. Harika. Harika. Harika bir balık. Arkadaşlar şimdi balık avını sonlandırdım. Yaklaşık bir bir buçuk saatimizi ayırdık. Şöyle iki kişiye yetecek kadar balığımızı yakaladık. Artık bundan sonra evimizin yolunu tutabiliriz. Bence yeterli. Ee, ben bildiğiniz gibi stok yapmıyorum balıkları arkadaşlar. Ee, yiyeceğim kadar tutuyorum. Gerisini geri bırakıyorum. Bu şekilde e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler.